Bugün size harika bir haberim var. Görsellerin çözünürlüğünü yükseltmek için kullandığımız Topaz Labs artık Photoshop'un içerisinde. Görsellerimizi artık Photoshop içerisinden direkt olarak yükseltebiliyoruz. Hadi gelin bir deneyelim. Örnek olarak ben internetten bu düşük çözünürlüklü Galata Kulesi görselini aldım. Öncelikle fotoğrafımızı Photoshop içerisinde açıyoruz. Şimdi üst taraftaki görüntü sekmesine tıklayıp üretken ölçek arttırmaya tıklıyoruz. Burada otomatik olarak Firefly Upscale seçeneği bizi karşılıyor. Bir süredir Photoshop içerisinde zaten biz bu seçeneği kullanıyorduk. Yine de öncelikle size bunu göstereyim. Şimdi Firefly'ın iki x seçeneğiyle görselimizi yükseltelim. Ve gördüğünüz gibi sonuç pek de tatmin edici değil. Şimdi seçeneklerden Topaz'ın Gigapixel seçeneğini seçiyoruz. Kesinlikle çok daha iyi bir sonuç veriyor. Topaz'ın seçenekleri arasında Bloom seçeneği de var. Eğer ki Topaz Bloom ile görselinizin çözünürlüğünü arttırmak isterseniz kendince birazcık yaratıcılık katıyor ve bu yaratıcılığın ayarını siz ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi aynı görsel üzerinden bir de bunu deneyelim. Ve şimdi sizin de gördüğünüz gibi görselimize ufak tefek birkaç detay ekledi. Özellikle istediğiniz şey görselinizi hiç bozmadan sadece kalitesini arttırmak istiyorsanız kesinlikle Topaz Gigapixel'i öneririm. Bu tarz gelişmelerden haberdar olmak için beni takip etmeyi unutmayın.